Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, iki bin yirmi beş yılı bütçesini meclise sundu. Teklifte tarımsal destekler için yüz otuz beş milyar lira, tarım sektörü içinse yüz altmış altı milyar lira ödenek ayrıldı.
Tarımsal desteklere yüz otuz beş milyar lira, tarım sektörü yatırımları için yüz altmış altı milyar lira ödenek ayrıldı. Tarım ve hayvancılık alanında yürütülen programlara iki bin yirmi beş yılı için ayrılacak kaynak miktarı belli oldu. iki bin yirmi beş yılı bütçe teklifi Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz tarafından Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunuldu. iki bin yirmi beş yılı Merkezi Yönetim Bütçe Kanunu teklifinden yaptığı derlemeye göre tarıma ayrılan kaynakta iki bin yirmi dört yılı bütçesine göre üç yüz yirmi milyar liralık artış gerçekleşti. Bütçe teklifine göre iki bin yirmi beş yılı için tarıma yaklaşık toplamda yedi yüz altı milyar lira kaynak ayrılması öngörüldü. Bütçeden tarımsal destek programları için ayrılan tutar da doksan bir nokta altı milyar liradan yüz otuz beş milyar liraya yükseldi. Tarım sektörü yatırımları için bu yılın bütçesine yüz nokta altı milyar lira ödenek konmuştu. Gelecek yıl içinse yatırım ödenekleri yüz altmış altı milyar lira olarak öngörüldü. Bütçe teklifine tarımsal kredi sübvansiyon desteği için yüz altmış milyar lira, tarım sektörü vergi harcamaları için iki yüz milyar lira, müdahale alımları ve ihracat destekleri için kırk altı milyar lira ödenek konuldu. Öte yandan Tarım ve Orman Bakanlığı'na iki bin yirmi beş yılı için ayrılan bütçede dört yüz otuz sekiz nokta bir milyar lira olarak belirlendi. Tarım alanındaki en büyük yatırımcı kuruluş niteliğindeki Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü'ne iki bin yirmi beş yılı için ayrılan ödenek bu yılın bütçesine göre yetmiş dört milyar lira artarak yüz doksan yedi nokta altı milyar liraya çıktı. Söz konusu ödeneğin yüz seksen yedi nokta dokuz milyar lirası toprak ve su kaynaklarının kullanımı ve yönetim programı için kullanılacak.